Garanti B B V A Pazaryeri'yle ödemelerinizi rahatça yönetin. Pazaryeri nedir? Tek bir uygulama üzerinden satıcılarınıza ait ödemelerin geçmesini ve para dağıtım süreçlerini yönetmenizi sağlayan bir platformdur. Pazar yerinin avantajları nelerdir? Garanti B B V A sanal posunun yanında farklı birçok bankanın sanal posunu kullanabilir ve komisyon avantajından yararlanabilirsiniz. Tüm işlemlere tek bir panelden ulaşır, işlerinizi hızlı ve kolayca halledebilirsiniz. Zengin ortak raporlama imkanlarıyla işinizi verimli hale getirebilirsiniz. Garanti B B V A Bonus ve diğer bankaların ödül programlarından faydalanabilirsiniz. Garanti B B V A'nın çeşitli e-ticaret çözümlerine sahip olabilirsiniz. Esnek ve dinamik para gönderim seçeneklerini kullanabilirsiniz. Shop and Fly ve Miles and Smiles Garanti B B V A kredi kartlarının taksit imkanlarından yararlanabilirsiniz. Garanti B B V A Pazaryeri'yle ödemelerinizi yönetmek hem hızlı hem kolay.